Merhaba, bugün sizlere Türk mitolojisinin en korkutucu ve gizemli figürlerinden biri olan Erlik Han'ı anlatacağım. O, yeraltı dünyasının hükümdarı, kötülüğün ve ölümün efendisidir. Ancak o sadece bir şeytan değil, onun hikayesi, iyilik ve kötülüğün dengesini anlamak için çok önemli. Erlik Han, yaratılışın en başında, Kayra Han tarafından var edilen ilk varlıklardan biriydi. Ancak zamanla onun kibirli ve hırslı doğası ortaya çıktı. Kendini tanrıların en güçlüsü olarak görmeye başladı ve Kayra Han'a meydan okudu. Bu isyanın nedeniyle Kayra Han tarafından yeraltına sürgün edildi. Burada kendi krallığını kurdu ve Tamak adını verdiği karanlık dünyaya hükmetmeye başladı. Erlik Han'ın fiziksel tasvirleri de onun karanlık gücünü yansıtır. Uzun, siyah sakalları ve keskin yüz hatları vardır. Gözleri kırmızı bir ateş gibi parlar. Üzerinde siyah demirden bir zırh taşır. Elinde büyük bir kamçı veya topuz bulunur. Ancak onun asıl gücü ruhları yönetebilmesidir. İnsanlar öldüğünde ruhları Erlik Han'ın huzuruna çıkar ve o ruhların kaderini belirler. Ancak Erlik Han yalnızca bir kötülük sembolü mü, yoksa evrendeki dengenin bir parçası mı? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda onun krallığı Tamak'ı ve cehennemi keşfedeceğiz.